İzin verirseniz önce, daha önce Urfa'da kamuoyuna paylaşmış olduğum Süleyman Şah Türbesi ve düşürülen uçağımızla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hatırlarsanız Suriye meselesinde düşen uçağımızla ilgili hükümet sözcüsü dahil olmak üzere A K P yöneticilerinin tamamı her gün televizyonları işgal ettikleri gibi o gün bir işgal ordusu gibi bütün televizyonları işgal ettiler. Bunları tutmak mümkün değildi. Bizim bırakın uçağımıza, bizim coğrafyamızda uçacak kuşun kanatına dokunursanız bunun bedeli ağır olur. Ya yapmayın dedik, biraz sabırlı olun, öfkelenmeyin, bir durun bakalım, bir araştıralım edelim. Yok, tutmayın bizi. E tutmadık sizi. Hadi bakalım. Süleyman Şah Türbesi Konya ne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarıysa, ey Davutoğlu, Konyalı olduğun için söylüyorum. Süleyman Şah Türbesi de Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarıdır. Yani ha Konya'ya mu muamele yapmışsın, ha da Süleyman Şah. Efendim işgal değil. Ey Dışişleri Bakanı, sana hodri meydan diyorum. O zaman yarından itibaren, yarından tez yok. Uçağa binelim, biz de bineceğiz. Götür bizi bize o topraklara. Hadi hodri meydan. Binelim devletin uçağına ve Süleyman Şah Türbesi'ne gidelim. Bütün siyasi partileri de götür. Bir cahil, A K P'nin bir cahil grup başkan vekili aynen şunu söyledi. Bu sıkıyönetim yasasına kim karşı çıkarsa vatan hainidir. Şimdi size vatan hainlerini sayayım. Dört, barolar. Beş, bütün sivil to- toplum örgütleri. Altı, genelkurmay. Yedi, jandarma. Sekiz, polis teşkilatı. Dokuz kim? Dokuz nihayet bir vatan haini daha e, dahil oldu. Eski Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül. Vatanseverler kim? Onu da size sayayım. Niye bu sıkıyönetim yasasına bu kadar ısrarla bunun çıkmasını isterler? Şunu bilmenizi istiyorum. Devletin kurumlarının bir kısmı maalesef iktidarın suç ortakları oldu. Onları da biliyoruz. Bizde belgeleri, bilgileri de var. Hiç kimse merak etmesin. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Unutmayın. Bakın, taşeron siyasi partiler geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Ama bir parti hep dimdik ayakta. Neden ayakta? Çünkü hayat, yaşam boyunca hiç kirli, kirliliklere bulaşmamış. Bundan dolayı ayakta.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiç kimseye boyun eğmiş değiliz. Ama ahtımız olsun. sekiz Haziran'da, bakın dokuz demiyorum. İnşallah yedi Haziran'da gideceksiniz. sekiz ve dokuz Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır. Tamamına.